Bütün bunlar bir oyun. Ve Ayşe de öyle sandığın gibi masum birisi değil.
Ne?
Kerem haklı.
Ha?
Muhsin amca.
Ayşe?
Ayşe? Ayşe?
Ya senin bahçenin etrafında dolandığını görünce biz Kerem'le sana bir oyun oynayalım dedik.
Evet. Nasıl anlamadım? Yani ne oluyor burada ya? Biri bir şey anlatsın bana. Ne oyunu?
Muhsin amca sana şaka yaptık.
Evet. Nasıl yani? Sen başından beri burada mıydın?
Ya Kerem rica etti. Ya bizimkiler bu düğün ortamında eğlenemezler dedi. E ben de ne yapayım, onu kıramadım. İşte düğünden sonra böyle küçük bir parti yapalım mı dedi. Ben de olur yapalım dedik. Yani böyle arkadaş arkadaşa.
Ya ben düşündüm bu yatağa kimin yatacağı ile ilgili. Senin bu gece beni kurtarmanla bunun ne alakası var? Yani teşekkürümüzü ettik. Evet. Yatağı niye sen alıyorsun?
Bak şimdi. Eğer ben seni kurtarmasaydım Muhsin amca sana neler yapardı onu bir düşün. Ya şu anda kim bilir nerede yatıyor olacaktın ya. Sen bunları bir düşün, içselleştir. Sonra bir daha düşün. Ondan sonra o beğenmediğin kanepe sana nasıl rahat gelecek? Böyle bebekler gibi mışıl mışıl uyuyacaksın. Hadi uzan, uzan, uzan Keremciğim. Yat, yat. Ha, kaldır ayaklarını. Kapat gözlerini.
Evlilik dırdırı böyle oluyormuş demek ki. Ah! Ay. Boynum, boynum, boynum. Ay, ay. Yemin ederim.
Ne oluyor ya sabah sabah?
Ah, 2 santim sağa kaydı vallahi. Ah. Ah. Kolum varmış ya la.
Senin kolun mu varmış ya, öyle mi? Bravo.
Esprilere bak. Bana bak. Bundan sonra sen burada yatıyorsun. Ben yatakta yatacağım. İtiraz istemiyorum.
Onu dün söyleyecektin, dün. Bundan sonra ben hep burada yatacağım.
Tamam. O zaman bu laftan beraber uyuyacağımızı anlıyorum bundan sonra.
Sen onu var ya anca rüyanda görürsün.
Neden? İkimizi de memnun edecek bir çözüm işte. Ayrıca kafası pisliğe çalışan sensin.
Var ya, seni duyan da böyle kanatlı bir melek zanneder.
Bana lisede Apollon Kerem derlerdi.
Hadi ya, ben sana daha güzel bir şimdi lakap bulayım. Defol git başımdan Kerem. Nasıl? Yakıştı mı?
Korkma korkma. Bir fikrim var. Taş kağıt makas oynayacağız. Kazanan o gece yatağı alacak.
Tamam.
Bu gece için.
Bu gece için.
Başla.
Bu gece yatak bende.
1-0. 1-0.
1-0 ne? Ben kazandım işte. Yatak benim artık. Rövanş istiyorsan yarını bekleyeceksin.
Abi hadi pişir ya güzel. Bak şunlar iyi pişmedi ha. Onları bana ayırdım diyorsun. Kötü pişirdin onları.
Dur oğlum dur. Oğlum atma lan.
Biz geldik.
Aman da aman yeni evliler gelmiş. Hele bir bakayım size. Ay yanaklar al al olmuş. Aşk güzelliği.
Nazmiye. Kapıda kaldı misafirler.
Şunu ye bir.
Ya Kuş üzümü vardır.
Ya ye şunu. Yok tartışma istemiyorum, ye bunu.
Vegan vegan.
Ha, bak nasıl? Nasıl?
Oo müthiş, mükemmel.
Al bunu ye bakalım. Bunları da ye.
Hepsi müthişti gerçekten. Karnımız bir doydu. Eller de öpüldü, artık bize müsaade tabii. Hadi Ayşe'ciğim.
Dur oğlum, nereye gidiyorsunuz? Daha yemeğini yemedin ya.
Nereye ya? Daha karpuz kesecektik. Nasıl şaka?
<laughs> Komikmiş. Ya otelde yer ayarladık da şimdi geç kalmadan oraya da gidelim de check-in saati şeyi var.
Olur mu oğlum? İçeride bir sürü yatak var.
Ha. Yani anne ben de dedim Kerem'e ama bilmiyorum, gitmek istiyor.
E sen kal, ben gideyim. Bunu mu giyeceğim ben?
Neyini beğenmedin ya? Pijama işte. Annem mis gibi tertemiz yıkıyor. Al giy. Alo. Ne yapıyorsun? Üstümü değişiyorum de. Bir arkanı dön. Ben de üstümü değişeceğim. Ben de arkamı döneyim.
Yeter, gerçekten yeter. Son 24 saatte 30 senedir çekmediğim eziyeti çektim. Şoförün yaptın, mülayim damat yaptın. Koltukta uyuttun. Ne şimdi o tutsan mı oluyorum?
Şuna bak ya. Ne var? Bir gece yatacaksın. Yarın herkes işine gücüne. Amma tantana yaptın sen ya.
Ya sabır ya sabır.
Dön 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 arkanı. Yok sabır, dön arkanı.
Sen beni mi izliyordun?
Ne? Ya senin neyini izleyeceğim ben ya? Ha sana bakmışım ha duvara.
İstersen çıkarayım, bir daha giyeyim yavaş yavaş.
Sevimsizsin.
<laughs> Ya. Düştüğüm hale bak ya.
Yeterli mi hayatım?
Artarlı sevgilim.
Yavan espriler, yavan kelime oyunları aç. Aç aç ya.
Sen alışsan iyi edersin buna.
Tüh, maşallah size nazar değmesin.
Kerem değil mi o ya? Ne oluyor? Atıp tutuyorlar.
Şişt, ne oluyor lan burada?
Dur dur dur, indir indir indir. Hoş geldiniz.
Hayırdır?
Senin damat adam gibi adammış Rıza abi. Benim hanımı tam vaktinde yetiştirmiş. Baba oldum baba!
Ey güzel Allah'ım ya! Biz ne sevap işledik de bu kahramanı bize damat diye gönderdin Allah be! Oğlum!
Ya işte. Koca sözü dinlemezsen öyle olur karıcığım.
Ya bana karıcığım falan deyip durma ya. Anlaşmadık mı? Yan yanayken kocacığım karıcığım. Ayrıca banyodan sonra üstümüzü banyoda değiştiriyoruz. Buraya böyle çıplak çıplak gelmiyoruz dedim. Bak ben öyle yapıyorum.
Niye, ne var işte? Utandın mı? Ne güzel vücut bak, yaz tatilinden dönmüş futbolcu gibi.
Bundan sonra burası benim yatağım. Git koltuğunda yat. Hadi ya. Ne? Ne yapıyorsun be? Aa. Gıcık mısın sen? Kalksana.
Hiç kalkamam vallahi. Kızım bak, benim burada yatmaya ihtiyacım var. Kaç gündür sinir stres oldum. Yatağımı özledim ben. Güzel uyku uyuyamıyorum. Git sen orada yat.
Ne yapayım ya? Bana ne? Hadi kalk, kalk.
Yattım hatta uyudum.
Nereye uyudun? Kalk be!
Ne yapıyorsun ya?
Kalksana.
Bıraksana ya, çocuk musun?
Sensin çocuk. Çocuk olan sensin.
Bırak, tamam çözümüm var.
Çocuk çocuk hareket.
Tamam çözümüm var. Tamam sakin ol. İstiyorsan sen de gel yat.
Ne yapıyorsun be? Girmişsin dibime kadar. Sapık mısın nesin?
Ne oluyor ya, ne yaptım?
Ben sana şey demedim mi? Geçilmeyecek yastık koydum araya, bu yastığı geçmeyeceksin dedim.
Ne dedin? Niye yastık burada? Ayrıca ben nereden bileyim, belki sen attın bunu buraya. Senin planındı başından beri belki de.
Saçma sapan konuşma, ne planı ya? Allah Allah. Ayrıca laflarına ve hareketlerine dikkat edeceksin.
Vallahi beğenmeyen gider koltukta uyur. Ben gayet rahat uyudum bugün.
Aa!
Ünlü tekstilci Muhsin Yiğiter'in oğlu Kerem Yiğiter geçtiğimiz günlerde dünya evine girmişti. Çiçeği burnunda damadımız Kerem Yiğiter bakalım bu görüntülere ne diyecek?
Tüh ulan senin suratına!
Baba vallahi benim bir alakam yok.
Bu fotoğrafın açıklaması
Belli ki eski görüntülerdir. Isıtıp ısıtıp veriyorlar ya.
Yo yeni. Bakın altında da yazıyor. Yeni görüntüler yazıyor.
Yiğiter ailesini
Bir de mozaiklemişler, kim olduğu da belli. Kerem kimdi yanındaki?
Ah oğlum, ah oğlum, sen evlenecek adam mıydın?
Yemin ederim anne benim bir alakam yok. Ben bütün gün karımın yanındaydım. Ayşe sen de söylesene bir şeyler.
Olay fotoğraflar az sonra
Yani
Ulan nerede karınla birlikteydin be? Kıza soruyorum öğleden sonra neredeydi diyorum, kız bilmiyor. Puh ulan senin suratına! Yedim değil mi? Bu kızı böyle üzmeye ne hakkın var ulan senin?
İşte o şok görüntüler. Kerem Yiğiter'in eşi Ayşe Yiğiter ondan da çapkın çıktı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?